Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şimdi sizlere mantarlı omlet yapacağım. Omlet aslında günün her saatinde yenebilecek, çok lezzetli, bir o kadar da besleyici, bir o kadar da ekonomik bir yiyecek. O yüzden ben omlet öncüsü olarak kendimi ilan edebilirim. Kendim de çok sık yiyorum. Hadi diyeceksin çok faydasını görüyor musunuz? Düşün onu yemesem ne olacak? Ee, omlet için temel bir omlet tarifini önce vereyim, sonra mantarlıya geçelim. İyi bir omlet yapmanın yolu, omletin harcının yani yumurtanın içerisine biraz su veya süt ve birazcık da yağ katmaktan geçiyor. Ben şimdi nasıl yapılacağını size göstereceğim. Mantarlı omlet için ihtiyacımız olan malzemelerde tabii yumurta, mantar, bir iki diş sarımsak, biraz tereyağı, biraz zeytinyağı, tuz, karabiber. Hiçbir şeye takılmayın. Yağ da kullanmak istemiyorsanız kullanmayın. Sarımsak da kullanmak istemiyorsanız kullanmayın. Yeter ki omlet yapın, yiyin. Şimdi işe şöyle başlıyoruz. Yumurtaları güzelce bir kasenin içerisine kıracağım. İçine birazcık su veya süt dediğim gibi ekleyeceğim ve bu tereyağları ekleyeceğim. Şefim kaç kişilik yapıyorsun diyorsanız burası kalabalık. Bugün ayrıca misafirlerimiz de var ve hepimiz açız. O yüzden bu omlet böyle iri bir omlet olacak. Mantarları şöyle şöyle doğrayacağım. Mantar malum yıkanmaz, soyulur veya silinir. Ben bunları güzelce sildim. İnce ince doğruyorum. Sıra geldi mantarları pişirmeye. Ben zeytinyağda pişireceğim. Siz ister tereyağı ister hangi yağda pişireceksiniz pişirebilirsiniz. Bana Kaptanın Bahçesi hediye göndermişti. Çok teşekkür ediyorum. Çok lezzetli bir zeytinyağları var. Ben de böyle hani başka sade lezzetli bir şey yapacağım zaman onu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü çok güzel bir tat veriyor. Şöyle. Zeytinyağı ısınsın. Mantarları ekleyeceğim. Kavurmaya başlayacağım. Bir süre sonra sarımsağı ekleyeceğim. Yoksa sarımsağı baştan eklersem hani çıkarmak gerekebilir, fazla pişebilir diye böyle yapıyorum. Ee, soğan da çok yakışır. Taze soğan da çok yakışır. Taze kekik de çok yakışır. Oraları artık size kalmış.
Mantarlar pişti. Şimdi onları biraz soğuması için şuraya alıyorum. Ayrıca tavada omleti pişireceğim için de buraya alıyorum. Şimdi tavanın altını ortadan biraz kısa getiriyorum. Yanmasın bir anda. Omleti pişirmeye başlıyoruz. Tava hafif yağlıydı zaten. Aynı tavadan devam ediyorum. Yumurtayı boşaltıyorum. Ve başlıyorum hafiften şöyle şöyle karıştırmaya. Neden böyle yapıyorum? Bir anda pişmesin. Çünkü bir anda tabanı pişerse, üstler ıslak yumuşak kalırsa taban fazla pişmiş olacak. O yüzden hafiften şöyle zikzaklar çizerek bir süre kıvam bulana kadar ortalardan karıştırıyorum. Ne zaman ki artık dip böyle tekrar geri toplanmamaya başlayacak, o zaman karıştırmayı keseceğim. Kenarlar güzelce pişti zaten, görünüyor. Onları şöyle sıyırıyorum. Bu arada bu da çok şahane bir spatuladır. Omlet spatulasıdır. Oxo'nun spatulasıdır. Tavsiye ederim sık sık omlet yapıyorsanız. Şimdi bu üstler hala ıslak ya. Tam pişmedi ya. Oralara doğru mantarları şöyle. İsterseniz ikiye katlayabilirsiniz. İsterseniz tamamen yayabilirsiniz. Ben yayayım. Buradaki ekibin gözünde yayılmış ihtiyacını daha çok gördüm. Geniş geniş olsun değil mi? Şimdi mantar da tabii tamamen soğumadığı için o da birazcık pişirecek. Evet sayın seyirciler, aile boyu omletimiz hazır. Öğrenci arkadaşlarım, dediğim gibi size şiddetle tavsiye ediyorum. Omlet yiyin, omlet yedirin. Omlet candır. Şöyle omletimizi alalım. Son dokunuşlar tamam. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, bak şef yapmış gibi. Siz de bunları çok basit yapabilirsiniz. Çok rahat yapabilirsiniz. Hiç zor bir şey yok. Birazcık ekmekleri kesip dizdim. Biraz peynir, domates, zeytinyağı, istiyorsanız maydanoz, kekik ne varsa onlarla böyle süsleyip şahane bir tabak kendinize hazırlayabilirsiniz. Herkesi de etkilersiniz bu arada. Bu kıyamı unutmayın. Umarım bu tarifimi beğenirsiniz, sık sık uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.